Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Önemli bir video, önemli bir kıymetli insanı, değerli bir kardeşimizi elimden geldiği kadar batından aldığım bilgilerle size tanıtmak isteyeceğim. Siz de inşallah dikkatli dinlersiniz. Hazreti Fatma annemize çokça benzeyen bir kardeşimizdir. Güzelliğiyle Hazreti Fatma'ya çok benzer. Mavi suyu içecek kadın ilmi ledunda bir numara olacak. Asası olan kadın, arı kraliçe anne ve kurban kesilen kadın ve İzmir'de gördüğüm bir rüya vardı. 10 ay gördüm. Dolunay. Ve Tarık Yıldızı'nın 5 kadın elbisesini kurtarmamı istediği 5 kadın meselesi var. Toplamda hesaplamalarda bildiğim kadarıyla 25, belki daha fazla da olabilir. Her gelen bilgiyi sizle paylaşacağım arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Öncelikle bu Hz.Fatma annemize benzeyen, sırtında ben olan, dokunduğunda bir et beni olduğunu ve kıymetli bir sayısı da şudur: 17. 17 sayısı kendi sayısı olacak ve kıymetli olacak arkadaşlar, kendisi gibi. Ve Tarık Yıldızı onu bilir, o Tarık Yıldızı'nı bilmez. O çok yardımsever, çok cömert, Kur'an'a uyumlu bir ruhtur. Kendi ruhunu nereden geldiğini, kimlere dayandığını bilse çok daha heyecanlı, çok daha mutlu olacağını bilmelidir. 17 sayısı neden kıymetlidir? 17 sayısının kendisiyle alakalı bir sır vardır bu 17 sayısında ve hangi omuzunda ben olduğunu bilemiyorum ama gelen bilgi benle alakalıdır. Bir ben vardır ve et benidir. Dokunulduğunda anlaşılacak bir büyüklüktedir. Kıymetlidir arkadaşlar bu bilgi.
Hangi ayda doğmuş bilgisi bende var. Onu da şu anda açıklamak istemiyorum. Zaman, zaman içindedir. O zamanın içindedir. Zamanın genişlediği zamanlarda öyle kıymetli insanlar dünyaya zuhur eder. Çok uzak galaksilerden adını duyanlar vardır ve kendisiyle iletişime geçenler vardır. Bunu daha net olarak görecektir. Hz. İsa Aleyhisselam'dan, mavi nurdan, mavi gezegenden ona selamlar vardır. O yüzü nurlu, muhteşem bir kadındır. Kendisi ailevi bazı meseleler yaşamıştır. Sıkıntılar yaşamıştır. Kayıplar yaşamıştır. Ama her zaman Allah'a yönelmeyi unutmamıştır. Allah için çalışmayı unutmamıştır. Onun için bu kişi de kıymetli kişiler arasındadır. Gelen bilgilerde görülmektedir. Bugüne kadar 142 tane videomun doğru çıktığına şahit oldunuz ve yıllarca beni takip edenler de var. Yeni takibe alanlar da var. İlim öyle bir şey ki yaşanılması gerekir ve anlaşılması gerekir. Şahit olunması gerekir. Ne güzel bir camidir o. Ne güzel bir camidir o. Çıkmaz sokaklardan çıkan insanlar vardır. Görürsün onları. Onları iyi izle. Ve iyi, iyi anla ve sezgilerini kullan. Çünkü sende o yetenek vardır. Gökyüzünü çokça izle. Orada sana meleklerin selamı vardır. Ve seninle yapacakları işler vardır. Sen kendi yolunda temiz bir şekilde yürümeye devam et.
Mor rengi senin önemli rengindir. O mor renk seni gerçekliğe daha fazla yaklaştıracak. Onun için mor sana gereken bilgileri verecektir. Onun için gökyüzüne gündüz, gece fark etmez, elinden geldiği kadar Allah'ın büyük hikmetini gör. Depremler, depremlerle alakan, evet, bu kardeşimizin depremlerle bir bağlantısı vardır. Bir sıkıntısı vardır ya da olacaktır. Bu bilgi de vardır. Onun için güçlü ve dirayetli olmalıdır. Kıymetlidir bu bilgi. 17 sayısı kendisine bir şifre olarak verilecek ya da verilmiştir. Böyle bir bilgi vardır. Tam olarak tanımlayamadığım bazı bilgiler vardır. Anlayamadığım. Ama gelen bilgileri bu şekilde birleştiriyorum ve gökyüzünde ona bir işaret vardır. Gökyüzünde o işareti alırsa baktığı yöne, o yönden ona gelecek olan bilgiler vardır ve kalbine dönmelisin. O kalbinde ne sırlar, ne gizemler vardır. Ne Allah'ın verdiği büyük mucizeler vardır. Sen bir mucizesin ve doğumun da bir mucizedir. Her bir tarih kendi içerisinde tarih yazar. Hiçbir tarih kıymetsiz değildir. Onu yazan insanlar vardır. Onu güzelleştiren bir kader. İlahi sistemde güçlü bir ruh vardır. O ruh dünya sahnesinde çokça çıkmıştır ve görevini yapıp kendi öz yurduna geri dönmüştür. Sen sev, herkes seni sevecek. Sen gör, herkes seni görecek. Sen oku, herkes seni okuyacak. O kitap çok uzak dağlarda, Ağrı Dağı ve Cudi Dağı'nın ortasında bir boyut kapısında Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde, Tarık Yıldızı'nda, Miraç'ta, Diyarbakır'da, İzmir'de ve Kahire'de bulunan kadim bilgelikte, Enok'ta, Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an-ı Kerim'de geçen büyük bir sırdır. Onu bulmak 17'de. 17, işte 17, işte 17. 17. sure İniş suresine göre bulun. İniş suresine, iniş sırasına göre bulun 17. sureyi ve o surenin üzerinde yoğunlaşın. Orada size bir kapı açılacak. O kapıda görünen nur olacak. O nur bilgiyle kalbinizden dünyaya bir ışık olacak. Onu bulan kendini bulur, kendini bulan Allah'ı bulur. İşte kainat. Ölüm ve yaşam arasında ince bir çizgi vardır. O ince çizginin içinde kainat vardır. Kainatın içinde sen varsın. Onu anla, onu idrak et, onu yaşa ve onu tüm insanlığa sun. Çünkü sen seçilmişsin. Seçilmiş bir ruhsun. Ey kadınlar, artık uyanma zamanı. Artık bir çıkış kapısı ve bu çıkış kapısından ilk çıkacak olan yine sizlersiniz. Onun için birbirinizi destekleyin ve birbirinizin çıkmaz sokaklarından birbirinizi o sokaklardan çıkarma zamanı gelmiştir. Bu bir son uyarıdır. Bu bir insanlık için son uyarıdır. Erkekler sizi anlamaz. Siz birbirinizi hiç anlamazsınız. Onun için anlaşılır gibi, anlaşılır gibi anlamak ve çözümlemek, idrak etmek sizin elinizde. Birbirinizi kıskanmadan bu manevi yolculukta ilahi sistem içerisinde görevinizi yapın. Mavi suyu içecek kadın.
İşte senin kıymetli bir adan var. Bu ada çok güzel bir ada. Orada ne güzel gül kokuları vardır. Sen bekle. O mavi suyu içtikten sonra kıymetli bir yolculuk başlayacak. Ve bu yolculukta gideceğin ilk yer bir ada olacak. Asası olan kadın. İşte bu kıymetli liderler arasındadır ve önceden bazı hamleleri görebilecek feraseti vardır. Çok kıymetli bir ruh, çok kıymetli bir hazinedir. Kutsaldır. Okuduğu dünya dört gözlüdür. Dört gözlü dünya, dört başka, dört başka yol, dört kıymetli insan kendi hayatındadır ve bunu idrak etmelidir. Arı kraliçe anne ise bir toparlayıcı, bir birleştirici gücü vardır. Herkesin ayrı bir enerjisi, herkesin ayrı bir aurası vardır. Bu yolculuk derindir. Bu yolculuk kıymetlidir. Onun için hepiniz kıymetlisiniz. Gelen bilgiler olursa tekrardan sizle paylaşacağım. Bu akşam canlı yayında kıymetli bir konumuz vardır. Hazreti Meryem. Katıla üye olun ve bu bilgileri kaçırmayın. İnşallah göreceksiniz ve kıymet bileceksiniz. Evet arkadaşlar, önemli bir video oldu ve bu videoyu WhatsApp gruplarında ya da WhatsApp'ta kendi özel arkadaşlarınıza gönderebilir ve idrak etmelerini sağlayabilirsiniz bu sizin elinizde. Ve katıla üye olan kardeşlerimizden saygılar ve bazı kardeşlerimiz kanala destek olmak için özveriyle çalışmaktalar. Bronz üyelikten gümüş üyeliğe geçenler var. Desteklerini çoğaltanlar vardır. Ve onlar da kıymetli bu yolda giderken tabii ki bildiğimiz kadarıyla Allah, sonsuz yaratıcı Allah bize yardım eder ve bizi bu sıkışmışlıktan kurtarır. Teşekkür ederim.